Herkese merhabalar arkadaşlar, ben AlphaPro. Bugün sizlere kanal resmi nasıl yapılır bunu göstereceğim. İlk olarak Photoscape diye bir Skype diye bir program indiriyoruz. Ben kapatayım şunu. Heh. Bu o programı indiriyoruz. Ben bir açayım onu. Nerede? Heh, burada. Bunu arkadaşlar indiriyoruz bu programı. Sonra internetten istediğiniz bir fotoğraf bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi normal bir boş bir siyah ekran. Şimdi arkadaşlar bu fotoğrafı buradan düzenleyiciyi açıyoruz Photoscape'tan. Açıldığı zaman fotoğrafı buraya sürüklüyoruz ve bitti. Şimdi buradan nesne yazı tipi. Buradan kendi neyini kanalınızı yazabilirsiniz. Buradan kendi renklerinizi ayarlıyorsunuz. Diğerlerine dokunmanıza gerek yok zaten. Buradan kendi eğik altında çizgi var. Çizgi olsun mu olmasın mı? Bu da kalın böyle. Böyle daha güzel bence. Ben böyle yapacağım. Burada üst sol mesela aşağıda aşağıda olsun ama siz bunu böyle ayarlarsınız. Tamam deyin, böyle ayarlayabilirsiniz bunu. Ben şimdi böyle yapacağım. Eğer bir daha eklemek istiyorsanız bir daha tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya yazıyorsunuz. Mesela ben böyle Facebook adresimi yazayım böyle. Hmm. Şunu azıcık küçültmem lazım benim ya. Çok büyük oldu lan. Mesela böyle arkadaşlar. E, dur şunu küçülteyim lan. Hayvan gibi oldu amına koyayım. Dur şunu aynen küçült. Heh. Böyle arkadaşlar. E, böyle arkadaşlar. E, kanal ismi mesela böyle yapılır. Ama bir kapak fotoğrafı yapacaksınız arkadaşlar. Onun şeyi var. Kendi şeyi var mesela. iki bin beş yüz, ya iki bin beş yüz elliye çarpı bin dört yüz kırka bir fotoğraf, yani ondan bunu fotoğraf bulacaksınız, buraya atacaksınız. Aynı şekilde size gösterdiğim gibi böyle yazı yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar kolay basit bir şey, yani basit bir yapım. Yani bu kadar <laughs> arkadaşlar, daha anlatacağım bir şey yok. Kanal resmini sadece orada iki bin beş yüz elli çarpı bin dört yüz kırklık şey bulacaksınız. Bitti arkadaşlar, bu kadardı. Hani kendinize yazı eklemek isterseniz buradan ekleyebilirsiniz. Metine tıkladıktan sonra geliyor buraya. Buradan kırpma bir şeyler var. Ben bunlara dokunmuyorum. Yani bilmiyorum. Sadece ben yazı yazıyorsunuz. Yani yaz. Başka ne yapacaksın? Yazı yazın. Buradan. Şimdi bu ha bu arkadaki rengi değiştiriyormuş arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. Böyle arka ah, böyle daha güzel bak. Böyle daha güzel oldu. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna da geldik. Videoyu şimdi uzatmayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, bir dakika, kaydetmeyi de göstereyim ben. Şimdi kaydedilmiş şimdi. Evet diyorsunuz arkadaşlar. Kaydetti şimdi. Bu burada kaydetti. Gördüğünüz gibi ben şimdi şuradan e, YouTube heh. Yok bu değil. Heh bu. Tamam arkadaşlar. Mesela burada şunu böyle alıyorsunuz. Buraya sürüklüyorsunuz. Bu biraz yüklüyor. Yani yüklüyor.
Arkadaşlar bu Photo Skype'ın e, linki aşağıda olmazsa hiç şaşırmayın. Belki link atmam yani. Kendiniz indirirsiniz zaten şeyde e, YouTube'a yazın e, Photo Skype diye. İndirin yazın. Oradan bulursunuz zaten. Amına koyayım bir gidin ama. Bu niye böyle yüklenmedi ya? Bu arada bir de bir video yükleniyor. Bu kadar arkadaşlar, şimdi bu doldu. Olsun, ben şimdi kanal resmi göstermek yine yapayım. Yapayım. Ben zaten ben şöyle ana. Ya bu şey olduğu için, profil resmi olduğu için bir dakika arkadaşlar, <laughs> fail oldu. Neyse arkadaşlar, buradan siz kendiniz yazıyı falan ayarlarsınız. Ben <laughs> yapamadım bunu, fail oldu burası. Neyse burayı sallayalım. Buradan profil olarak ayarla dediğiniz zaman bir, ama tabii bir geç geliyor sizin YouTube fotoğrafınıza, biraz geç geliyor. Olsun yani, bu kadar arkadaşlar, kolay. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kapamıyor lan. Ha şuradan tamam.